Neverfap Akademi'de nasıl bir yol izlemeliyim? Neverfap Akademi'de nasıl bir yol izleyeceğin aslında kısaca cevaplanacak bir soru, ancak bu soruya özel bir video yapmanın farklı yerlerde bahsetmekten daha etkili olacağını düşünüyoruz. Neverfap'te izleyebileceğin yoldan önce bir konudan bahsetmek istiyoruz. üç yılı aşkın süredir Neverfap Akademi'den belki yüzlerce, belki de binlerce üye geldi geçti. Bu kadar zamanda gözlemlediğimiz şeylerden birisi de takipçilerin bir konuda ikiye ayrılmaları. Kimi takipçiler bize yazmadan önce onlarca video izleyip yazıları okuyup notlar alırken, kimileri de tek bir videonun ardından hemen bizi soru bombardımanına tutuyor. Sordukları sorularda genellikle defalarca kez cevapladığımız, hakkında makaleler ve videolar hazırladığımız sorular oluyor. Zamanında ben de hap bilgiler peşinde koşan, bir mesajla hayatın sırrını arayan bir insan olduğumdan bu durumdan kurtulunabildiğini biliyorum. Eğer genelde ikinci tipteki davranışları sergiliyorsan asla hayatını değiştirecek mesajlara ulaşamayacağını söyleyebilirim. Bu şekilde sadece dolandırılabilirsin. Şimdi gelelim izleyebileceğin yola. Tüm videolar ve makaleler Neverfap Akademi'nin üçüncü sezonunda tekrardan gözden geçirildi. Videoların neredeyse tamamı yenilenmeye alındı. Bu nedenle geçmiş takipçilere göre işin daha da kolay. Öncelikle Neverfap Akademi'nin yayın mecralarını hatırlatalım. Yayın mecralarımızın ilki Neverfap Akademi'nin blog sitesi. Burada haftada iki çalışma yayınlanmakta. Bu nedenle de YouTube kanalından içerik anlamında her zaman bir adım önde. Blogumuzda içerikleri tavsiye edilen sıraya göre okuyabilirsin. Yayın mecralarımızın ikincisi YouTube kanalımız. YouTube kanalımızdaki oynatma listeleri ile içerikleri takip edebilirsin. Oynatma listesini tek tek yazmanın bir manası yok. Çünkü değişiklikler gerçekleşebilir. Bu videonun ardından oynatma listelerine göz atabilirsin. Mecralarımızın üçüncüsü ise hazırladığımız kitap ve kitapçıklarımız. Neverfap Akademi olarak üçüncü sezonu kitap olarak kapsayıcı bir formatta hazırladık. Yayın periyodumuz nedeniyle hazırladığımız kitapçıkların ya da kitapların tamamını yayınlamamız bir yılı bulabiliyor. Bunu beklemek istemeyen takipçilerimiz sitemizden kitaplarımızı temin edebilirler. Bu kitapların bağlantısını da açıklama kısmında yazacağız. Şimdi tüm bu yayın mecralarımızdan nasıl faydalanacağını anlattığımıza göre genel olarak nasıl bir yol izleyebileceğinden bahsedelim. Neverfap Akademi'nin amacı izlenme ya da görüntülenme sayısının artması değil, azami düzeyde kişiyi pornografi bağımlılığına karşı bilinçlendirmek, eğitmektir. Peki eğitim nedir? Eğitim, kişinin düşüncesinde ve davranışlarındaki değişimdir. Akademi olarak amacımız bu değişimi sağlamaktır.
Peki bu eğitim nasıl gerçekleşmekte? Bu eğitimin gerçekleşmesi için blogumuzdaki, kanalımızdaki, kitaplarımızdaki bilgileri en iyi şekilde öğrenmen gerekmekte güzel dostum. En iyi öğrenme şekli ise doğru koşullar sağlandığında gerçekleşmekte. Bu doğru koşullar nelerdir? Dikkati dağıtacak unsurların olmaması. Tüm dikkatin öğrenilmek istenen şeye verilmesi. Bununla birlikte kişinin öğrenmek için bir amacının, motivasyonunun olması gerekmekte. Neverfap kitaplarını okuyorum, videolarını izliyorum. Çünkü tüm bunlar porno bağımlılığından kurtulmamı ve hayatımı değiştirmemi sağlayacak gibi bir amaç. Önemli bir diğer husussa öğrenme sırasında çalışan duyu organı sayısıdır. Neverfap Akademi olarak içeriklerden en iyi şekilde faydalanmanız için metinleri seslendirerek duyma, animasyonlar ve altyazılar kullanarak görme duyularınızı çalıştırıyoruz. Bunun haricinde senin yapabileceğinse yazmak, notlar almak. Videoyu izlerken ya da makaleleri, kitapları okurken yazman, anlatılanları özümsemeni kolaylaştıracaktır. Başarılı olan yüzlerce, binlerce üyenin attığı adımlar neticesinde oluşan yol şu şekildedir. Blog yazılarını ve kitapçıkları okuyacak, videoları seyredecek, notlar alacaksın. Sadece Neverfap'i takip etmediğin, zihnini farklı kaynaklardan beslediğin için Neverfap'i kendince yorumlayıp hayatına uygulamaya başlayacaksın. Bu uygulama Neverfap süreci boyunca devam edecek. Her relapse kapatılmamış bir çukur olduğunu gösterir. Bu çukurları elde ettiğin bilgiler sayesinde hızlıca kapatacaksın. Eğer bir çukura düşersen o çukura giden yolu analiz edip o yolu bir daha kullanmayacaksın. Zaman geçtikçe iyileşen beynin seni daha fazla gelişmeye itecek ve kendini gitgide daha fazla geliştirecek, bağımlılığa ve hayatın zorluklarına karşı daha da güçleneceksin. Bu süreç günler, haftalar, belki de aylar sürecek. Ancak bu süreci bitirdiğinde artık kendisini uyuşturmak için porno tüketen, ekrana mahkum kalmış, kafasını çalıştıramayan birisi olmayacaksın. Bataklıktan çıkıp içindeki ateşi yakmış, ışığıyla çevresini aydınlatan güçlü bir birey olacaksın. Son olarak sıkça sorulan soruları cevaplayacağız.